Sakla Beni yeni bölümüyle Perşembe Star'da.
Yoğun bakımda mı?
Ah babam ah.
Sakın ben yaptım deme.
Hepimiz yine senin yüzünden hastane koridorlarındayız. Benim suçum mu yani? Hepsi senin yüzünden oldu. Benim yüzümden oldu.
Yurt dışına kaçıyorum.
Bir milyon dolar istiyorlar nakit.
O kadar para evdeki kasada ne arar?
Bizden biri ise ben kendi ellerimle veririm cezasını.
Orhan Korhan.
Ne?
Yapabileceğim bir şey var mı?
Yanında beş yüz bin dolar nakit para var mı?
Baya baya ciddi.
Şu kız görüyor musun? Her şeyini haber versinler.
Asla unutmayacağım.
Allah sizden helallik isteyebileyim diye açtı gözümü.
Helal olsun baba, helal olsun.